Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda Salman HD kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, neydi burası Nisa? Buranın ismi neydi ya, unuttum.
Brawl Pass.
Brawl Pass'te 6 tane şeyimiz var, onları açalım hızlı. İlk kutumuza. Zaten bunlardan bekliyorum, gelirse gelir. Ama bundan da gelmedi. Sıkıntı yok. Bundan da gelmedi. Bundan da gelmedi. Son. Bundan da gelmedi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tamam. Şurada da bir 25 tane kime versek? Kime versek? Mortis'e verelim ya. Mortis daha güzel. Tamam. Şu 300 TL'mizi alalım. Hemen Mortis'e mi oynasam? Mortis nerede lan?
Sen bilirsin abi.
Hı, Mortis abi. Tamam, Mortis'e yükselttim. Mortis'le oynamayayım ya. Sandy ile oynayacağım.
Nap time. So tired.
Evet, hazır.
Bir dakika abi, ikimiz de şeyiz.
I guess I have to do
Neyiz?
Yakıncı karakteriz.
stuff.
Tamam, sen uzakçı ara abi. Kod falan ara abi sen.
Time for trouble.
Tamam. Evet Nisa. Abisi gel abi. Ben şu kutuyu alayım. Sen başka 2-3 tane sık, başkasına git. Neyse tamam, sıkma sen olur. Tamam aldım ben. Gel abi. Bir yükümüz var abi. Şurada bir tane var. Almamışlar herhalde. Şurada bir takım var Nisa. Oraya doğru gitmemiz lazım yavaştan. 3 yük yapmışlar abi. 4 oldu. Tamam, ikisinde canı yok abi. Tamam, bu yaptı. 5 yükümüz var, çok güzel abi. O 3 yükü de alıp hızlı Nisa. Kod geldi. Kolta sık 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 sık. Aferin. O 2 yükü de alırsak 10 yükümüz oluyor. Çok güzel abi.
Abi şurada şurada Nita Nita Nita.
Tamam, oradakini de gördüm abi. Sıktım sıktım sıktım. Öldü. Çok iyi abi. Tamam. Bunun arkadaşı nerede abi?
Nita'nın arkadaşı olsa.
Şuraya bir attım şöyle. Yok, burada da yok. Saklanıyor.
Evet, arkadaşım 14 yaptı. Aha burada burada burada.
Tamam, geldim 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 geldim.
Solda abi Nita.
Tamam, sıkıntı yok. Nerede?
Burada bak.
Tamam. Kimle kim karakterleri?
Shelly ile Nita.
Tertemiz. Ultimi de kullandım. Görünmezlik ultisi. Tertemiz oynadık. Güzel. Hemen ikinciye geçelim. Hemen let's go. Evet. Nisa. Ortaya da atsak mı direkt?
I guess I have to do
Bence de.
Gel abi o zaman.
stuff.
Gel gel gel. Hızlı gel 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 gel. Şu iki yükü hemen alalım. Sık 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 sık. Tamam, o ikiyi almamız çok iyi oldu. Ben şunu sana... Ay be. Valla giderken avlanacağız mı? Oo, çok vuruyorlar abi.
Canım yok. Saklan Nisa, saklanabiliyorsan.
Ben öldüm abi.
Öldün mü? Tam sıkıntı yok. Ben şu yükü de alayım. Seni bekliyorum olmazsa. Aa yanlışlıkla aldım, kusura bakma.
Sen tekrar bana karşı.
Şöyle bir canımız yenilensin abi. Oo, orada ekmeği çıkar mı bize? Yok. <laughs> Oo, ne vuruyorsun abi sen ya? Neysin abi ya? Nisa gel abi, gel gel gel. Tamam yattı bu, yattı bu. Yattı.
Benim abi.
Oo. O zaman çok kötü oldu ya Nisa. İnternet biraz da olsa kasıyor. Ultimi güzel bir yere attım. Oha sen nasıl ya? Oradan atıyor ya Nisa şeyi. Gel abisi gel, bunlara tuzak kurmamız lazım. Yoksa böyle dalarsak alamayız. Bak öleceksin, yine öleceksin, gel. Gel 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 gel.
Ben çok ben öldüm.
Sıkıntı yok abi. Bu elde bence zor ya biz.
Çünkü abi orada yükü çok fazla.
Aldım, tamam çok iyi.
Bak aldın şimdi başka alacak ama mesela.
Oo, efsane kaldık. Tiki alırsak oyun bizde. Tiki alırsak oyun bizde. Tertemiz abi. Attım şuraya ultimi. Hadi abi. Let's go. Çok iyiyiz ya. Aferin. Bravo.
So happy.
Tekrar hemen, tekrar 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 hızlı bir şekilde hadi. Tekrar. Evet. Ortaya dalmayacağız bu sefer Nisa. Sen alttakini al, ben üsttekini alayım abisi. Tamam.
Tamam.
Şurada iki tane toplarsak güzel bir yüke sahip olacağız abi. Tamam. İki yükümüz var şu an, güzel. Bu arada arkadaşlar kardeşimin linkini aşağı bırakacağım. Az onun kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Nisa gel abisi atlarak.
Oynamayı bilmeyen bir koltukla karşı karşıya.
Nisa gel abisi, bana doğru gelebilirsen gel. İki takım var abi.
Koltuğu aldım abi ben onların takımında.
Çok iyi çok iyi, gel abi gel abi.
Ama canım çok fazla.
Tamam gel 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 gel. Burada da bir takım var.
Gel abi bir çıkma çıkma bekle beni.
Gel Nisa gel, ultini kullan gel. Çok kötü ya. Adamın 7 yükü var abi. Tek atar bu bana.
Whoa, chill.
Oo yatıyor yatıyor. Oo yatırdık. Arasın Nisa sen. Görünmezliği attım. Hadi abi.
Görmezde adam attın abi.
Ya sen hayattasın diye düşündüm de. Neyse sıkıntı yok. Ölüyorduk ha Nisa. Oo bu bize çok vurur abi.
Bu ne?
Kare miydi neydi ismi? Sık abi sık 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 sık. Sık abi sık sık sık.
Abi oyun çok kötü kasıyor. Niye ya?
Aldım de. Aldım da abi.
İstiyor oyun çok kasıyor ama alamadım.
Oo canına bak abi ya adamın ya. Aldım onu.
Ben şimdi aldım.
Yapma be. Hadi be. İyi mücadele ettik ama olmadı. Bak abi arkamda dur yeter tamam. Gel. Gel hemen ortaya dalalım çünkü yük yok burada. İnternet kasıyor bende biraz.
Ya ben Ortadan gelecek.
Evet gel. Oo burada şey var Nisa. Tamam canı yok, canı yok, canı yok. Sık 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 sık. Sık abi, aldın onu, aldın aldın onun yükünü al hemen. Şuradan bize ekmek çıkar abi. Hadi be.
Abi abi.
Yapma be.
Ya hadi abi var benim geldi. Bunlar şimdi yemesi biraz zor. Geçti sadece. Ama demek ki hoşuma geliyor.
Canım yok benim abi. Alttan da gelecekler abi. O sıkıştık Nisa, sıkıştık. Hayır ben öldüm. Saklanabiliyorsan saklan. Ben öldüm abi. Kovalaş. Sen de sık sık arada sık.
Ben
Tamam kaç abi, kaç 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 kaç. Dur abi da dur, dur sıkıntı yok. Sık Nisa, sık abi arası. Arada sık. Sık, korkma sıkmaktan.
öldüm abi.
Şu bir yükünü alıp kaçacağım abi. <laughs> Çünkü adamların 10 yükü var anasını satayım.
<laughs>
Abi gelirse bana ben bunu alırım. Hayır hayır hayır, git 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 git.
Yükü 10.000 abi 10.000.
Git be git be. 11'i yük ne abi ya.
Can 10.000 abi 10.000.
Abi o ne ya. Çık abi çık çık. Ya neyse. Sıcak bölge öner mi?
Ben de takma yapacağım.
Tam sıcak bölgede ben ne yazsam? Mortis alacağım abi şeyde. Aldım, sen de güzel bir şey al, şeri falan. Canı full sıcak bölge nasıl bilmiyorum ama. Tamam. Let's go. He, Nisa gel abi. İlk şunu da bekleyelim gel. Bizim adam da gelirse tamam hemen bitiririz. Gel abi bunu bekleyelim. Gelen adama sıkarım abi. Aldım onu, tamam tertemiz. Tamam şey de geliyor. Alırız onu da alırız. Aldık çok iyi. Tamam bekleyelim biz, sıkıntı yok.
Abi
Öndeyiz.
bunlar biraz şeyler.
15'e 6.
Oynamayı bilmiyorlar.
Yo bilmiyorlar değil herhalde. Nasıl diyeyim? Yeni filan Mortis var ha, adamı var.
Evet abi oraya attırıyor.
Şöyle bir attım oraya abi. Geldi sen alırım. Tamam çok iyi. Onlar da attırıyor, biz de attırıyoruz. Sıkıntı yok. Bunu 50 yaparsak direkt oraya uçacağız.
Yani burada olarsa direkt bizimki öldüreceğiz ama inşallah.
Tamam sen doldurursun. Gel Nisa, tam doldur. Gel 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 gel. Geldim geldim geldim. Canı fullendi abi. Oo canları yok, canları yok. Altın canları yok.
Ben ne yapayım iki kişiler.
Ya bizim adam orada bitti. Herhalde bilmiyor oyunu. Abi 3 kişiye ben ne yapayım ya? Sen söyle ya.
Of tamam, çok iyi. Çok iyi, gel Nisa, durabilirsek durarım abisi. Adamlar eşitledi ya durumu.
Ama bak buraya gidecekler zaten.
Gitsinler, sıkıntı yok, oyunu biz alacağız en azından. O bizim adam da idare ediyor zaten. İlk biz bitireceğiz. Sıkıntı yok. Gelirlerse yeriz abi, sıkıntı yok.
Geliyorlar zaten.
Gelsinler, benim için problem yok.
Hello, hello, hello.
Birimiz kenarda beklesin abi. Alanın içinde diğeri saldırır.
Abi sonlar 3 kişi ama dur. Aldık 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 aldık, tamam.
Bırak. Bu şey kaç kişi olduğuna bakmıyor.
Aldık. Let's go. Aldık. Tertemiz. Yıldız oyuncu da ben oldum. Güzel abi. Güzel. Hemen bir kere de oynayalım. Nisa yine aynı taktik mi yaparım yoksa?
Ben
O yeni çıkan karakter var abi, buz.
bu sıkıntı değil abi. Biz oynuyor.
Tamam sen üste çık, siz üste çıkın, tamam ben burayı idare ederim abi.
Tamam.
Tamam hadi. Nasıl satayım, hepsi de buraya geldi şansa. Tamam ben bunu alırım, yatırırım abi. Yat abi, yat abi, yat abi, yat abi. Vurdum. Evet çok iyi. Yattı. Bir dakika şuraya gireyim. Oo, saklanıyormuş. Tamam bizim adam aldı. Nisa senden ne var? Durum. Aferin Nisa ama. Çok iyisiniz be takım. İki elde aynı ilerliyor. Çok iyiyiz. Saklanıyorlar. Büyük bir ihtimalle. Tek bir buz var çünkü. Yattı o, yattı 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 yattı. Tamam çok iyi. Yattı.
Bir bana geldi.
Tamam alırsın sen onu ya, aferin. Tamam bizim burada doldu zaten abi, ben sana doğru geliyorum.
Abi ucu kaldı bizde de orada.
Sen öldün mü?
Benim orada da ucu kaldı orada.
Tamam abi. Abi duramadım ya. Tamam bizim diğer taraf bitti zaten, Nisa senin tarafına geliyoruz biz.
Ben gidemiyorum oraya. Buz orayı aldı, hapsetti kendini oraya.
Tamam buzu aldım ben. Buzu aldım abi. Yani alamadım, çaldı. Evet 2.35 bu sefer hiç zorlamadılar. O kardeşim oldu. Yıldız oyuncu, aferin Nisa ama. Evet arkadaşlar. Çıkış yapalım Nisa. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bana abone ve like atmayı unutmayın. Kardeşimin linkini de aşağı bırakacağım. Az sonra da abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın.